Bugün size Fifine Ampligame H altı yedi nokta bir oyuncu kulaklığını tanıtacağım dostlar. Kulaklığımızı tanıtmadan önce net söyleyeyim, bu oyuncu kulaklığının iyi ve kötü yanlarından bahsedeceğim ki ne alacağınızı net şekilde bilin. Öncelikle kulaklığımızın fiyat performans açısından gayet makul bir performans verdiğini açıkça söyleyebilirim sizlere. Kulaklık elli milimetre sürücü ve yirmi dört bit derinliğinin birleşiminden oluşuyor. Hele mikrofonun ses kalitesi bayağı bir şaşırttı beni açıkçası. Zaten test aşamasında siz de göreceksiniz. Kulaklığın kafa bandı ise suni deriden oluşuyor. Gayet rahat. Hiç rahatsız edici bir durum yok. Ama kafa bandı ayarlarına gelince ne yalan söyleyeyim çok güven vermedi. Ben biraz narin buldum açıkçası. He, narin dediysem de öyle yanlış anlamayın. Kulaklığın iskeleti metalden oluşuyor. Yani elinizde kalma gibi bir durumu yok. Zaten kulaklığın çok esnek olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Bir diğer konu ise kulak petleri. Kulak petleri de keza kaliteli. Lakin uzun süreli kullanımda bir tık terletebiliyor. Onu baştan söylemiş olayım. Ama kulağa tam oturan ve gayet rahat bir yapısı var. Kulaklığın üstünde R G B ışıklandırmalar ve gülen bir yüz var. Yani gayet estetik duruyor. Ama söyleyeyim, yazılım desteği yok. Mikrofon kalitesi çok iyi olsa da arka planda tuş sesleri illaki geliyor. Ama onun dışında gerçekten fiyat performans açısından tek kelimeyle muazzam. Gelelim kulaklığın akıllı ses modlarına. H altının üzerindeki mod değiştirme butonunda film, oyun ve son olarak da müzik modları yer alıyor. Yani her işlevin bir modu var. Film izlerken film moduna, oyun oynarken oyun moduna, müzik dinlerken de müzik moduna çekebiliyorsunuz. Ayrıca mikrofonun sesini de aç kapa yapabilme imkanınız var. Ama benim duyduğumda sevindiğim lakin iyi kotarılmamış bir olay var kulaklıkta. O da yedi nokta bir teknolojisi. Arkadaşlar normalde şu fiyata satılan bir kulaklıkta ben yedi nokta bir ses teknolojisi duyunca vallahi ne yalan söyleyeyim hem keyiflendim hem de şaşırdım. Lakin maalesef yedi nokta bir butonu aktifleştirildiğinde ses odağının çok kaydığını da fark ettim. Kulaklığın stereo ayarı zaten çok iyi ama yedi nokta bir teknolojisi işin içine girince ses kasma olayı sıkıntıya giriyor. Beni az çok tanıyorsunuz dostlar. Neyse o. Ama bakın altını çizerek söylüyorum. Bu fiyata alabileceğiniz en iyi kulaklıklardan. Şüphesiz hem de. Kulaklığın kablosu da gayet sağlam. İlk kulaklığımdaki en büyük şikayetlerimden biri buydu. Resmen zamanla paramparça oldu. Ama bu kulaklığın kablo kalitesi gerçekten iyi. Bunda böyle bir problem yaşayacağımı zannetmiyorum açıkçası. Ayrıca kulaklığın da kutusuyla birlikte gelen bir kılıfı var. İstediğiniz zaman katlayıp içine koyabiliyorsunuz. Ve son olarak da şunu söyleyeyim.
Oyun oynarken son sesle oynamanızı tavsiye etmiyorum. Sebebi ses patlamasından değil, yanlış anlamayın. Hemen sebebini gösteriyorum. <laughs> Korktum pezevenk. <laughs> Ah, dediğim gibi bu Fifine Ampligame H altı yedi nokta bir oyuncu kulaklığı fiyat performans açısından sizi gayet memnun edecektir. Hadi birlikte kulaklığı test edelim. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra duyduğunuz bütün o sesler bu mikrofondan geliyor olacak. Yani ne alacağınızı bileceksiniz. Onu söyleyeyim. Direkt o zaman sizle birlikte C S'ye girelim. Ben karışık gidiyorum. Senin yerini görmem lazım. Anladın mı? Şu an arkadaşlar ses kasma olayına gireceğiz şimdi. Aga aga aga. <laughs> Au! <laughs> Tak tak tak. Ne oldu lan?
Aa, aa ne oldu öyle? Aa düştü düştü bir şey düştü abi bak.
<laughs>
Al onu al. Yerden al onu. Beni kandırma adi köpek. Ben de seni duyabiliyorum.
Biliyorum. Şerefsiz köpek, bıraksana. <laughs> Ya arkadaşlar, genel anlamda profesyonel eğer böyle edit yapacaksınız, bu kulaklık pek size göre bir kulaklık değil. üç modu var zaten. Film, müzik ve oyun modu. Hangisi size uyarsa.
Sen sen de yayın aç bak bakayım.
Niye kör olmadın sen?
Güzel atamadım flash çünkü. Atıyorsun öyle flash atayım da herkes kör olsun oldu.
<laughs>
<laughs> Val, Valve sana çalışıyor zaten kral.
Sende bol yoksa kainat. <laughs> Bak, sen, sende bol yoksa kainat.
<laughs> Yayın açayım bak, yayın açayım bak. Vallahi yayın açayım bak. İçim rahat etsin. Abi orada duruyorsun. Orada durdun çok belli yani.
Oğlum ses versene lan. Mühim olan...
Veriyorum.
Evet arkadaşlar, kulaklık çalışmıyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ürün gayet yeterli. Eğer gerçekten böyle online oyuncusuysanız ses kasma konusunda gayet yeterli bir oyuncu kulaklığı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulaklık kalitesi bu şekildeydi. Umarım tatmin olmuşsunuzdur. Şahsen ben kulaklıktan tatmin oldum. Bundan sonra bunu kullanacağım. Zaten kendi kulaklığımda bir problem vardı. Bir kulaklığa ihtiyacım vardı. Bu da bunun üstüne denk gelmiş oldu. Aslında çok iyi bir fırsat oldu benim için. Bunu kullanacağım bundan sonra. Editlerimi de bunun için yapacağım. Ha şunu söyleyeyim. Edit için belki yeterli olmayabilir. Onu edit yaptıktan sonra bakacağım. O, onu da zaten bir sonraki videoda söylerim. Ama oyun için, online oyunlar için C S G O'dur, Valorant'tır, işte P U B G'dir. Bunlar için ses kasma için gerçekten yeterli bu kulaklık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani fiyat performans açısından perfect bir kulaklık. Onu bir peşi peşin söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Ürünün linkini hemen açıklamaya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Böylelikle de arkadaşlar teorimize geçebiliriz. Şöyle. Evet arkadaşlar, kulaklığımızın tanıtımını yaptığımıza göre diğer iki şeye geçelim. İki şey nedir? Birincisi Cory'nin attığı tweet yeni oyunuyla ilgili. İkincisi de neden teori videoları gelmiyor? Bu ikisi üzerinde tartışacağız. İsterseniz ilk olarak teori neden gelmiyor onu bir konuşalım. Arkadaşlar ben yaklaşık iki sene boyunca God of War'la ilgili teori videoları yayınlamaya başladım. Yaptığım aşağı yukarı elli teoriden yarısını tutturdum. yirmi beşini falan yirmi, aynen yirmi beş yirmi altı tanesini tutturdum. Şimdi bu süreç zarfında artık bir şeylerden sıkıldım ve artık teori üretmek istemedim. Yani ben farklı şeyler yapmak istedim. Artık genel bir oyun kanalına çevirmek istedim kanalı. O yüzden teori videoları gelmiyordu. Ama şu şu demek değil arkadaşlar. Eğer yarın bir gün eğer God of War'la ilgili bir gelişme olursa tabii ki sizinle paylaşacağım. Ha ne olur artık yeni bir oyun duyurulduğunda bununla ilgili teori, birkaç teori gelir. Ama çıkıp da kanalı sadece artık teori kanalı gibi işlemeyeceğim. Bunu istemiyorum. Artık bir oyun kanalına çevirmek istiyordum. Ben bunu zaten Instagram'da söylemiştim. Ama Instagram'ımı takip etmeyen, sadece YouTube kanalını takip eden arkadaşlar için buradan da duyurmuş olayım. Teorilerle ilgili video gelmemesinin temel sebebi bu aslında. Yani başka bir şey düşünmeyin. Zaten bunu Instagram'da açıklamıştım. Gelelim ikinci konumuza, yani çoğunuzun burada <laughs> olma sebebine. Cory'nin şu tweet'i. Diyor ki işte bazı şeylerin yeni oyunuyla ilgili şunu dedi. Bazı şeylerin erkenden bir araya geldiğini gördüğümde beni çok şok etti anlamına gelen bir tweet attı. Yani bazı şeyler gözünün önüne gelmiş. Oyunla ilgili bir şeyler artık elle tutulur hale gelmiş. Bu da onu çok memnun etmiş. Ha bana kalırsa bu oyun, Cory'nin yeni oyunu, bence biz bunu iki bin yirmi beşten önce görmeyiz. Yani oyunu değil ha, trailer'ı. Belki böyle iki bin yirmi dördün sonlarına diyelim, hadi iyimser davranalım. Böyle bir trailer gibi bir şey görürüz. Neyle alakalı olduğu. Bana göre neyle alakalı olduğunu soracak olursanız ben bunu çok öncesinde söylemiştim. Benim kanalı takip eden arkadaşlar biliyor zaten, yeni gelenler için de söyleyeyim. Bana kalırsa arkadaşlar bu bir Atreus oyunu olacak. Niye Atreus oyunu? Çünkü o dönemleri hatırlayanlar bilir. Ben sürekli şunu söylüyordum. Cory'nin hayali aslında artık Kratos'un dışında başka bir karakter daha yaratmaktı.
Atreus'u o yüzden zaten oynanabilir yapacak demiştim. Oynanabilir oldu. Zaten bunu ilk söyleyen YouTube kanalı benim. Teori kanalı benim. O zamanlar kimse Atreus oynanabilir olacak demiyordu. Ben dedim bunu bir tek. Yani bunu globalde de dahil söylüyorum ha. Yani globalde dahil bunu ilk söyleyen ben. Bana kalırsa zaten onu bir test etti ilk aşamada. Hafif bir gameplay vardı. Ben çok tatmin olmamıştım. İyiydi ama tatmin edici değildi. Yani bir Kratos yanından bile geçmez. Ama bana kalırsa bence bu oyunla, yeni yapacağı oyunla Atreus üzerine bir oyun yapacak. O Loki dediğimiz mitolojik karakterin bütün özelliklerini kullanacak. Şekil değiştirme olayını tamamen kullanabilecek. Arkadaşlar şöyle düşünün. Atreus istediği hayvana dönüşebiliyor. Yani Loki istediği hayvana dönüşebiliyor. Cory bunu bildiği için bunu, bu yaratıcılığı kullanarak çok geniş bir gameplay atmosferi yaratabilecek. Sadece tek bir oyunla düşünmeyin arkadaşlar. Bir seriye dönüştürdüğünüzü düşünün. O seride anasını satayım sürekli kendinize bir dövüş mekanizması yaratabilirsiniz bu sayede. İstediği hayvana dönüşebiliyor. Sürekli farklı bir gameplay sunabilirsin her oyunda. Şimdi Cory bunu bildiği için muhtemelen Atreus yani Loki, Loki'nin o mitolojik karakterini çok iyi işleyecektir. Zaten tweet'i attığında görüyorsunuz ki God of War paylaşımı yaparak paylaşıyor bunu. Altında Freya'nın gifini paylaşarak bu tweet'i paylaşıyor. Bana kalırsa bu Atreus üzerine olacak. Zaten oyunun sonunda bence Kratos'tan ayırma nedeni de buydu. Zaten arkadaşlar bakın Cory projeden ayrıldı God of War Ragnarok'ta. Eric Williams'a teslim etti ama hala kontaktaydı. Hala hiç böyle bağını kesmedi God of War'la. Bağını kesmemesinin sebebi bana kalırsa bence bu Atreus'un oyunu üstüne olacaktı. Bence şöyle bir şey de görebiliriz. Belki de bu oyunda Atreus'un gerçekten büyümüş bir Atreus olarak görebiliriz. Zaten hatırlayın God of War Ragnarok'un ilk başlangıcında Atreus gelirken geyiği taşırken geyiğin boynuzları vardı. Boynuzlarının o gölgesi Atreus'un kafasına denk geliyordu. O Loki'ye bir gönderme yapmıştı. Hatırlayın Marvel'da da o Loki'nin boynuzları vardı. Şimdi bunu baz alarak yaptığı için bence bu oyun, bu yeni oyunu Atreus üzerinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Beni tanıyanlar bilir, ben böyle inanmadığım şeyi söylemem. Bence bu oyun hakikaten Atreus üzerine olacak arkadaşlar. Yani farklı bir I P'den ziyade artık seriye yeni bir soluk katma derdinde. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu oyun çıktıktan sonra Mısır'a gittiğini Kratos'un. Kratos Mısır'a gidiyor. Atreus da yeni bir oynanışla ona katılıyor. Mükemmel olmaz mı? Hatırlayın ben söylemiştim. Mısır mitinde Atreus istediği hayvana dönüşebilecek. Düşünün, uçmak istiyor Kratos. Dragon'a dönüşüyor falan. Ejderhaya dönüşüyor, üstüne biniyor. Sadece örnek veriyorum. Öyle olacak diye değil. Ya da bir binek hayvanına dönüşüyor. Kratos ona binip etrafta gezinebilir. Anladın mı? Yani oynanış açısından Loki büyük bir zenginlik. Atreus büyük bir zenginlik olacak bence God of War evreninde. Ve bu oyunda God of War evrenine bağlı olacak ama nasıl? God of War evreninden de bağımsız olacak bir nevi. Ama Atreus'a ait bir dünya olacak o oyun. Kendi kişisel fikrim. Sizin bu konuda fikirleriniz neler? Açıkçası ben çok merak ediyorum. Eğer bir fikriniz varsa bu konuyla ilgili lütfen Açıklamalarda, yorumlarda bana bildirin. Hadi bakalım, bakın uzun süreden sonra ilk defa bir God of War paylaşımı geldi. Bakalım, kesin bir şey söylemiyorum ama bu God of War'la ilgili haberler olursa daha da devamı gelecek zaten. Ama diziyle ilgili bir şey yok arkadaşlar. Dizi geldiği zaman onunla ilgili teoriler, konuşmalar, diziyle ilgili bir şey çıktığında ya da dizi başladığında Discord'da birlikte izleyeceğiz. Bu benim sözüm. Teşekkür ederim arkadaşlar. Video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.